Yine ben kazandım. Şöyle düşün Çimen. Aşk ve ihanet karpuzla kavun gibi. Birbirine çok yakın fakat birbirine bir o kadar da uzak iki şey. İkisi de sulu ama birinin çekirdeği dağınık, diğerinin toplu. Sandviç alır mısın?
Yerim Beydur. Her aşk ihanet de beraberinde mi getirir?
Al bakalım. Aşk zaten insanın kendine, ailesine, eşine, dostuna, hısmına, akrabasına ihanetidir. Gözün görmez hiçbir şey. Ben mesela şu an burada seninleyim. Onca iş güç varken ben burada seninle piknik yapıyorum. İşime gücüme ihanet ediyorum.
Öyle mi düşünüyorsun Beydur?
Vur bakalım. <laughs> Yine ben kazandım. Hayır. Yüz kere, bin kere hayır. Ama biliyorsun. Hiçbir şey göründüğü gibi değil Çimen'im. Hatırlıyor musun garsonu?